Coming like a Hellcat.
Evet arkadaşlar, Diyarbakır surları tarihi tam olarak bilinmemekle beraber milattan önce 3000 ila 4000 yıllar arasında yapıldığı söyleniyor. O zamanlar Diyarbakır halkı olan Huriler tarafından yapıldığı söyleniyor. Ondan sonra tabi Hurilerin yaptığı surlarda pek fazla bir kalıntı kalmamış. Milattan sonra 3, yine aynı şekilde 3000 ila 4000 yıllar arasında Bizans İmparatoru olan 2. Konstantin tarafından şu an günümüze kadar gelen surlar yapılmış. Surların uzunluğu gel. Surların uzunluğu yaklaşık 5.5 kilometre. Yani bu demek oluyor ki dünyada Çin Seddi'nden sonraki en uzun surlar. Yerden yükseklikleri 10 ila 12 metre arasında. Evet, 10 ile 12 metre arasında yükseklikte. Ondan sonra Diyarbakır surları, taşları Karacadağ, yani Diyarbakır'a yakın eski sönmüş volkanik dağ olan Karacadağ'dan getirilen bazalt taşlardan yapılmış. Onun için Abi. Son olarak arkadaşlar, Diyarbakır surları 2015 yılında UNESCO Dünya Kültür Mirası'na girmiştir. Surların restorasyonu fazla yapılmıyor çünkü UNESCO heyeti tarafından restorasyonun surlar üzerindeki arkeolojik izlere zarar verdiği gerekçesiyle restorasyonu durdurmuşlar. Onun için şu an pek fazla bir restorasyon yapılmıyor. Tabii çok yıkık dökük yerleri yapılıyor ama genel olarak yapılmıyor yani. Surların en güzel olan yerlerine şu an çıkamıyoruz. Oralar yasak. Keçi Burcu var. En çok bilinen burç. Bu arada toplam 82 tane burçtan oluşmakta surlar. Bunun haricinde aktarabileceğimiz fazla bir bilgi yok. Genel olarak bütün bilgiler bu şekilde. Evlenirseniz buraya gelip fotoğraf falan çekebilirsiniz. Arkadaşlar, Diyarbakır surları tarihi ve görkemli güzelliğiyle ilginizi çekebilecek bir yer. Eğer daha önce hiç gezmediyseniz gezi rehberinize ilk sıraya alabilirsiniz çünkü gerçekten görülmeye değer bir yer yani. Hoppa.
Like a Hellcat.
Like a Hellcat.
Şu an Diyarbakır'ın en meşhur ciğercisi, hatta Türkiye'nin en meşhur ciğercisi olabilir. Remzi'deyiz. Evet arkadaşlar, ciğerleri görüyorsunuz. Lokum gibi, gerçekten çok güzel. Diyarbakır'a gelirseniz kesinlikle bu ciğerleri tatmalısınız. Değil mi İsmet?
Aynen.
Nasıl? İlk defa yemene rağmen.
Dehşet.
Arkadaş Manisa'dan geliyor. Ona ciğerleri ilk defa tattırıyoruz. Bakalım videonun sonunda ciğer hakkındaki görüşlerini alacağız. Önce şu yemekleri bir yiyelim.
Like a Hellcat.
Evet arkadaşlar, Keçi Burcu. Az önce size bahsettiğim bilinen burç burası. Millet çıkabiliyormuş. Biz bunu bilmiyorduk. Umarım bir dahaki sefer çıkarız. Bugün gitti artık. Şimdi 10 Gözlü Köprü'ye doğru yol alıyoruz.
Like a Hellcat.
Evet, buyurun Maraş dondurması abicim. Buyurun Maraşlı burada. Ön gözlü Maraşlısı.
Az önceki esprini yapamıyorum ben.
Kayıttasın şu an.
Ha, pardon. Dur. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü Diyarbakır gezimizin sonuna geldik. Bugün fazla bir yere giremedik çünkü plansız programsızdık sağ olsun. Şimdi göstersene bir. Arkadaşımız sağ olsun, kendisi bu dünyada görebileceğiniz en plansız kişilerden biri. Bir dahaki sefere onun yanında getirmeden daha güzel yerlere gideceğim. Daha güzel kayıtlar alacağım.
Diyarbakır'ın en güzel yerlerini gezdik. <laughs> Diyarbakır
Hayır, nasıl daha başka yer yok? Çok daha çok güzel yerler var.
Gidelim hadi.
Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.